Arkadaşlar selamünaleyküm. Ümraniye'den Atatürk Havalimanı'na gidiyoruz ama tabii ki Teknofest'e gitmiyoruz. Togg teslim almaya gidiyoruz. Başhekim Tülay Balon'a Togg aldık. Makam aracı. <laughs> Şoförü Ahmet Balon devam ediyor yollara. Bundan sonra TOGG'a makam aracı şoförlüğü yapacaksın ha Ahmet? Orada görüşürüz arkadaşlar. Togg teslimat noktasındayız. Aracı bekliyoruz. İşlemler yapılacak. Yani on on beş dakikaya kadar aracı alacağız. Burada Atatürk Havalimanı'nda teslim ediliyor. İstanbul içi herhalde. Anadolu yakasından geldik biz. Evet arkadaşlar. Aracımız geldi. Yaklaşsanız arabaya ya. Niye uzak duruyorsunuz ya? Başkasının arabası. <laughs> Evet arkadaşlar. Togg T on X V iki dört çarpı dört. Aracı şimdi teslim alacağız. Şöyle arkaya bir çantamızı da koyalım hemen. İlk benim çantayı koyduk arabaya bak. <laughs> Siz bakın, ben içine bakayım ya. Kapılar açık değil mi? Kapılar açık değil mi? Ha. He? Tamam. Neyse arkadaşlar, şimdi aracı teslim alacağız. Daha sonra videomuza devam ederiz. Togg'u teslim aldık sayılır. Şimdi Togg e, abimin eşinin üzerine, başhekim Tülay'ın üzerine, yani o birazdan içeriden aracı tamamen teslim aldıktan sonra biz de yolumuza devam edeceğiz. Şimdi bunun aynası neredeydi? Ayarları.
Ayna geriye gel.
Şurada bir, evet abi. Koskoca yerde burayı bizim buldu.
Ha, bizi buldu.
Şimdi geri vitese taktık. Aa, geri vitese takınca aynanın şeyi değişiyormuş. <laughs> Ben de diyorum niye çok aşağıya bakıyor. Ama yani bence güzel olmamış.
Hmm.
Neyse arkadaşlar. Şimdi ileri vitese taktık. Tabi arabada ses yok arkadaşlar. Biz bunu şu anda normal modda kullanıyoruz. Spor modu aldığımız zaman çok seri bir şekilde kullanılabilir. Ama güzel arkadaşlar. Ne ses var ne bir şey var. Ayağını gazdan çektiği zaman da çok güzel yavaşlıyor. Yani bunun e, demek ki rejeni bayağı kuvvetli. Aynaları şey, bak ayağımı çekiyorum direkt yavaşlıyor. Görüyor musun? Hiç frene basmıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Gayet iyi ama ya şeyi. Şimdi aracı kullanıyoruz. Aracı kullanırken burada e, hız kendi kendine değişiyor. Mesela ışıklara falan yaklaştığı zaman ya da biz çözemedik. Belki de bize öyle geldi. Ama yolda giderken hız limiti buradan değişiyor ve ikazlar veriyor. Artı az önce Tülay arka tarafta emniyet kemerini takmamıştı. otuz kilometrenin üstüne çıkınca gene ikaz veriyordu. Anlamadığımız şeyler var da öğreneceğiz bunlar arkadaşlar. Ya da onlara Zeki Balon.
Otobana girdiğimizi gördü.
Bir de ayağımızı mesela gazdan çektiğimiz zaman araba bayağı yığılıyor. Yani rejen olayı çok güzel. Biraz aracın teknik özelliklerinden bahsedelim. Aracımız e, togg T on X V iki dört çarpı dört, yani V iki burada uzun menzilli olduğunu gösteriyor. dört çarpı dört de çift motorlu olduğunu gösteriyor. üç yüz yirmi kilowatt motor var bunda. yüz altmış yüz altmış. Şeritten çıkınca kendisi şey yapıyor, direksiyona müdahale ediyor. Şeridin üzerinden geçince de kendisi e, müdahale ediyor. Yani şerit takibi de var bunda şu anda. Açık yani. Bak şöyle çıkıyorum. Bak direksiyonu hemen yola sokmaya çalışıyor. Yani yoldan çıkmanız zor arkadaşlar bu arabayla. yedi yüz Newton metrede torku var demiş miydik? Ama tabi bu aracı kullandıkça daha iyi tanıyacağız. Tanıdıkça da sizlere daha iyi anlatacağız. Bu araçla ilgili videolarımız olacak. Biraz da yolu göster Ahmet. Bak direksiyon hemen sola çekiyor kendisi bak. Şöyle yapalım. Bak görüyor musun? Şeride giriyor araba. Şu anda ellerimi bıraktım arkadaşlar. Araba şeridi takip ediyor. Kendi kendine gidiyor şu anda. Bakın şöyle bir arkadan araba geliyor. Bak. Kendi kendine direksiyonu müdahale ediyor. Yolu ortalıyor. Bununla ilgili güzel videolar yapacağız inşallah. Aracın bir inceleme videosunu yaparız önce. Bir yerde dururuz. Ama şimdi bugün değil o tabii ki. Önümüzdeki günlerde. Kanalımızı takip ederseniz inceleme videosunu da görürsünüz. Bu aracı biz normal bir otomobil olarak inceleyeceğiz. Yani bir aile otomobili gibi kullanılabilir mi, kullanılamaz mı onları göreceğiz.
Dikkatimizi yola verelim.
Şu anda Boğaz Köprüsü'nden geçiyoruz. Bu arabayla Togg'la ilk defa geçmiş oluyoruz değil mi Ahmet?
Evet.
Ahmet de Belmondo gibi lan gözlükle. <laughs> Atatürk Havalimanı'ndan İsta-, e, Ümraniye'ye kadar geldik. Daha doğrusu Ataşehir'e geldik. Eve geldik. Şimdi kahvaltımızı falan yaptık. Abimi, abim beni bırakacak birazdan. Ondan sonra, e, o devam edecek. Düğüne falan gidecek. Tabii Togg'la gidecek değil mi?
Evet.
Ondan sonra arkadaşlar karşıdan gelirken dört yüz kilometre bir menzil gösteriyordu. Biz arka, aşağı yukarı bir, e, Üsküdar'a uğradık. Üsküdar'dan da, e, Ataşehir'e geldik. Yani toplamda yirmi beş kilometrenin üstünde bir yol yaptık. Ama on dört kilometre menzilimiz düştü. Şu anda üç yüz seksen altı mı? Evet. üç yüz seksen altı kilometre menzilimiz kalmış. Yani bunu, e, ekonomik olarak kullanırsanız, yani bunu sakin bir şekilde kullanırsanız menziliniz bayağı fark eder arkadaşlar. Yani bununla altı yüz elli yedi yüz kilometrelere kadar menzil yaparım diye düşünüyorum ben yani. Her neyse şimdi, e, aracı kullanırken neler hissettik?
Araç bayağı rahat, konforlu. Yani bence sınıfının üstünde bir araç. Yani verdiğiniz parayı sonuna kadar hak ediyor arkadaşlar. Tabi rakam olarak baktığınız zaman bu aracın versiyonu iki buçuk milyon. Bence gayet iyi. Sonuçta ee, konforlu lüks bir araç almaya kalksanız aşağı yukarı yedi sekiz milyona alacağınız araçlarda da bundaki donanım var. Bundan hiç farklı değil arkadaşlar. altı yedi milyon verip de üst sınıf bir araç alacağım ama iki buçuk milyon verip böyle bir araç almak bence daha mantıklı arkadaşlar. En azından elektrikli, maliyeti düşük, kullanım maliyeti düşük.
Yerli, milli.
Yerli, milli, sonuçta bunu Türk işçileri yapıyor arkadaşlar. Bir de şöyle bir şey var, düşünsene. iki buçuk kilowattlık e, Regal Raptor'dan indik. Aşağı yukarı yüz otuz kat daha kuvvetli bir <laughs> araca bindik. Ve gerçekten de güzel arkadaşlar. Yani biz bunu seri spor modda falan kullanmadık ama gazı köklediğiniz zaman araba gerçekten çok rahat bir şekilde gidiyor. Konfor modunda da gidiyor yani.
Burada bir işaret işaret.
Artı yolda giderken sık sık e, şerit değiştirirseniz sizi sürekli uyarıyor. Ekrana bakma, e, önünüze bakmayıp da sağa sola bakarsanız veya ekrana fazla yoğun, yoğunlaşırsanız sizi uyarıyor. Hem sesli olarak hem de o ekranda zaten görüntü de çıkıyor. Yani bence bu araçta kaza yapma riski de bayağı az arkadaşlar. Böyle bir araç hem konfor olarak hem güvenlik olarak bence on numara diyebilirim. Evet arkadaşlar, şimdi bunlar tabii ilk izlenimlerimiz. Önümüzdeki günlerde bu araçla ilgili daha başka videolar da yapacağız. İnşallah yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.